Şimdi ne oluyor Abdülhakim? Yaşadığın şu. Şimdi bir yandan evet evet dediğim bir insan var.
Evet.
Sana doğruyu yolu gösteriyor değil mi? Sultanın ümmetiyle. Aynı adamın dinliyorsun, evet diyorsun. Kalkıyorsun sonra ne yapıyorsun? Çözümlemeye giriyorsun değil mi?
Evet.
Kalbine Allah göndermiyor onları. Kim gönderiyor? Şeytan gönderiyor güzel kardeşim. Sen ne yapmış oluyorsun? Şeytanla oynaşıyorsun. Bak hem diyorsun ki bu adamı dinleyeceğim. Aynı sen aklını yitiriyorsun. O şeytanın senin kalbine verdiği çözümlemeye düşüyorsun. Çözümlettiriyor sana bak. Peki ne oluyor biliyor musun? İşte nefis şeytan kazanıyor. Çözüldüğün zaman da ben alan oluyorum diyorsun. Sana bunu tabii seslenmez. İşi patlar. Ama senin yaşadığın bu. Otomatikman ben alan oluyorum zannediyorsun. Senin zihninin alt perdesinde, bilinçaltında, şuurunda sen nasıl ben alıyorsam sen de alansın. Öyle zannettiriyor. Sebebi bu zaten. Neden? Çünkü din diyanet yapmayın denmiş mi?
Dendi.
Dendi değil mi? Sen ne yapıyorsun?
Yapıyorum.
Din diyanet yapıyorsun.
Muhalefet.
Yasa dışı. Şimdi yakalatıyor Allah. Bu da büyük bir nimet. Ama yakalatmasa ne olacak?
Oo.
Her sohbetten bir parça çalacak sana. Sonra kalbini atacak. Bunu rahmani yapacak sana. Sen de bunlara cevap vereceksin. Bak bir sohbetçinin sohbetinde net, hele ki hele ki böyle nasihatçı bir adamın, nasihat alan bir adamın nasihatı gelir nettir. Direkt kalbe iner. Ama böyle yaptığın zaman işte gazabı hak ediyorsunuz. Ne oluyor? Bak hem işitiyorsun bunları ya. İşitiyorsun. Sohbet anında sohbeti dinlerim. Bir daha da onu kurcalamam. Bir sonraki nasihati beklerim. Neden? Çünkü ilim öyledir. Her an ilim almak zorundayız. Nasihat almak zorundayız. Değil mi? Şimdi kalktım ben dahil bunu yapsam bak. Şimdi bir şey söyledim. Aa dedim, döndüm. Bak bu benim için de geçerli. Kalkarım onu. Eğer ilahi bir cevabı yoksa bunun şeytandan gelmiştir ki düşerim. Aa derim orada bir şey söyledim ama ben bunu yanlış söylemişim. Aa şöyle de söylesem daha bak gördün mü? Kime uydum ben biliyor musun? Şeytana. Şeytana. Şeytanı dinledim. Ve geçmiş olsun. Neden? Bana da yasak. Çünkü neden? Helal haramı Allah bana öğretiyor. Nettir. Ben şu dünyada kendimi dünyayı haram kılmam caiz değildir. Dünyadan elim ayağımı çekmek diye bir günah yok. Rızkımı da kovalayacağım. Ailemle ilgileneceğim. Anladın mı? Bunlar İslam'ın emirleridir.
Bunlarla meşgul olacağım. Ama bunların hukukunu öğrenmek zorundayım. Bunların dini karşılığını görmek zorundayım. Anladın mı burayı?
Anladım.
Derdim bu olacak benim. Ama şimdi bu dertleri bırakmışım. Sohbetçinin, nasihatçinin yaşadığı gerçekleri kendine, adamın yaşatısı bu, yaşası. Bunu alacağım. Kopyala yapıştır yapacağım. Dursunlar geçsin. Kopyala yapıştır yapacağım. Sonra ne olacak?
Çözdü.
Ben de artık alanım.
He.
Geçmiş olsun. Ben seni anlıyorum abi, kimse anlamaz seni. Böyle böyle başlar da hastalık. Şeytan yani bir insanı yoldan çıkartır, itikadi olarak yoldan çıkarttığı zaman demez. Bak seni kandırdım, geçmiş olsun. Demez demez. Bilakis iyice azdırır. İyice azdırır, sonra o insan yaklaşamaz olur. Muhabbete yaklaşamaz olur. Sofiler burada eskilere bak, dikkat et, bunu yaşıyorlar biliyor musun? Hep döndüler, kendileri açılım yaptılar. Şeytan bak nasıl kandırmış, görüyor musun onları? Ne olmuş artık? Şimdi bizim uyarımız gücendiriyor onları. Yani şeytan Rahmani onların zihninde, Mehmet şeytani olmuş. Haberleri yok. Haberleri yok. Neden bu? Zamanla. Eğer ki bir insan hakikat kapısına gelmiş, işitmiş, okeylemişse bitti işi. Ondan sonra istikamete girdi, girdi. Girmedi, belli bir zaman sonra Allah Azze Celle sünnetullah'dır bu. Şeytana gönderir.
Allah.
Kaçamazsın. Öyle mi? Hakikat öyledir. Tarikat hakikat kapısıdır. Bir insan tarikatı gördü, mürşidi kamili gördü mü? Gerçek manada adab adaba uygun şekilde onlara sadık olmadıkça nefsine ve şeytana sadık kalır. Belli bir zaman sonra Allah Celle Celaluhu onu iteler. İtelerken de Allah'ın bir sünnetullah'dır bu, uyandırmaz. Adam öyle sofiyim diye dolanır. Dolanıyorlar da nitekim. Halbuki değiller. Anladın? Saadatler işini gidecek diye Allah Celle Celaluhu fasıkları ve kafirleri bilen tarikatın içine sokar. İşler ilerlemesi lazım. Çünkü İslam dinine de bunu yapıyor. Murat kulları da İslam'a sokuyor. İslam'ın içinde nice kafirler, münafıklar var yavrum. Allah'ın işleri böyledir. Mürşidin işleri Allah'ın işlerine uygundur. Anladın mı İnceli?
Evet.
Sen sana gelene nasihatı kendine alacaksın. Ne olması lazım? Bak nasıl geliyorsun. Girince bak ne yaşıyorsun şu anda. Bir düşün.
Elhamdülillah huzur, keyif.
Değil mi? Ne kadar keyiflisin.
Evet.
Ve buradaki sofilere bak.
Eski sinirlerine bir özellikle bak bakayım şimdi.
Çok keyifli.
Bizi istemiyorlar. Sultanı istemiyorlar. Ama onlara göre tam zıttı. Beni seviyorlar, istiyorlar. İnandıramazsın. Çünkü bir yandan biz söylüyoruz, bir yandan şeytan tam zıttını söylüyor. Sen abini çok seviyorsun, sen sultanı çok seviyorsun. Bak düşün. O daha tatlı gelmez mi insana?
He.
Bu abi de diyor ki siz bizi değil, siz kendinizi seviyorsunuz. Bu acı değil mi?
Çok acı.
Bunu alır mı insan?
Yok abi.
Aklın yoksa alamazsın. Unutma bunu. Aklın nefsine tabi ise bunları alamazsın. Ondan da alamıyorlar. Şimdi net net sapkınlıkları belirli oluyor mu? Net. Peki Abdülhakim neden insan düzelmez?
Neden güzel?
Ya net çünkü evet diyorsun. Her şey net.
Evet.
Şimdi şunu da işitecekler değil mi?
Evet.
Evet demeyecekler mi buna?
İyi Evet diyecekler.
Diyecekler. Peki neden düzelmeyecekler? Düşün bakayım.
Neden abi?
İşte anlatıyoruz işte. Akılları nefsine tabi. Yani onların istedikleri şu. Abi gelsin bizi gazlasın. Abi bizi övsün. Bak demin dedim ya. Şeytan öyle kurnazdır ki böyle kurnazları Allah da öyle yaratıyor. Çok sever Allah bu tuzağı. Tuzağı çok sever. En tuzak kuran neyse onlar. Bak şimdi zahirdeki bir adam günahın derdine günah peşine dertlenir. Gider değil mi?
Evet.
Bu adam asla kolay kolay din diyanet yapmaz. Yani helalmiş, harammış hiç umurunda değil. Ama bu kapılara gelenler öyle değil. Bu kapıda demin ne dedim? Gelen adam eğer ilerlemezse, mürşide gerçekten bağlanamazsa son nefesi perişanlık üstüne gider. Neden işte? Allah hidayeti verir ya. Onu delalet üzerine gideni nefret eder. Gazabı daha yüksek. Ötekin öyle değil. Öteki zaten sorumsuz. Yaşıyor gidiyor, ateşe girer. Ama onun dinle, diyanetin işi yok ya. İtikat mevzusu var, tamam mı? İtikat mevzusunda adamın kalbini Allah bilir. Pişmanlığı var mı, yok mu? Haramı helal demiyor mu? Yani ya da diyor mu? Onu Allah bilir. Adamın bak bir kurtarma şeyi var ha. Zerre kadar iman olsa kurtulabiliyorsun. Ama buradaki arkadaşlar tasavvufa rastlayıp da içine giremeyenler, bak dikkat, zerre kadar iman tutamaz kalbinde. Sebebi ne? Yüce Allah bir kula hayır dilediği zaman o hayrın karşılığını ister. Vermedin mi kardeşim? Öğrenmedin mi? Yandın kardeşim. Neden? Çünkü sen bunu öğrenmiyorsan sen ortaman şeytanın peşindesin. Sultanın peşinde değilsin. Anladın mı? Ama ben işte güzel sofiyim, hizmetteyim, zikirdeyim. Sence öyle devam et Reno. Hristiyanlar da biz güzeliz. Yahudiler de öyle diyor. Herkes öyle diyor canım. Ama bir de bak şimdi nasihattan gelen şu ilme bir bak bakayım öyle miymiş?
Değil.
Değil. Yüce Allah karşılığını ister kardeşim. Allah oluşundan gerekiyor. Sen de kul olduğunu iddia ediyorsun ya. Allah'ın istediğini bulmak zorundasın. Ve nasıl bileceğin ilk önce Allah niye bizi aracı kıldı?
Bildirmek.
Bak şimdi biz şimdi birlikte yürüyoruz. Bak neler konuşuyoruz itikadi. Görüyor musun? Bak Allah Celle Celaluhu dilerse ne oluyor? Yardım ediyor.
Evet.
Ama insan gelecek. Sen kendin geldin. Bak nasıl alıyorsun köpek. Anladın? Bu kıymetini bil. Unutma. Dönünce din, diyanet çözümleme yapma. Neşe mi geldi? Neşelen gitsin. Hüzün mü geldi? Gel bize, yaklaş bize. Bakalım o hüzün rahmani mi şeytani mi? Anladın mı? Neşe kısa sürerse rahmanidir. Uzatırsan sana sonra o şeytani olur. Unutma. Hüzün de aynıdır ama sen onda bize gel. Çünkü niye? Kaide belli. Sana Allah Celle Celaluhu mürşitle arana bizi yaratmış oluyor. Şu anda nasihat sohbet üzerine gidiyor muyuz ikimiz de?
Evet.
Rabbil Alemin böyle demek ki dilemiş. Bu kadar basit. O zaman birbirimizden ben şimdi sen nasihat ederken evet, şu abim de bir şeyler öğreniyor ya. Çünkü biz dünyada bir şeyler öğrenme üzerine yaşarsak sonumuz iyi olacak inşallah. Ama biz kendimizi şu nefsin esaretinden kurtaramazsak kardeş ölümümüz tehlikeli. Bu kadar basit. Vesselam.